Merhaba, ben şu an Abhazya'dayım. Bu bölümü Janet'siz çekiyorum ama Janet bana bir takım Abhazya ile ilgili sorular verdi gelmeden önce ve dedi ki bu sorulara karşılık olarak bir video çeker misin? Ben de bu videoyu sizin için çekeceğim buradan. Bu sorulardan bir tanesi başka hiçbir ülkede olmayıp Abhazya'da olan şey demiş. Sen hariç demiş. Yani bunu ben daha önce geldiğimde sormuştum. Yok, her şey her yerde var demişler. Ama mesela buraya ait feyhua diye bir meyve var. Yani ben onu hiç görmedim daha önce hayatımda. Fakat işte gene sanırım böyle Latin ülkelerinde falan bulunabilen bir meyveymiş. Beni Abhazya'da en sevdiğin yere götür demiş. Abhazya'da en sevdiğim yer MVO. Ama birkaç yere götürmek isterim. En sevdiğim yerlere. Çünkü aralarında seçim yapmak istemiyorum. Çok fazla sevdiğim yer var ve hepsini de görmenizi isterim. O yüzden bu tura öncelikle başlayalım. Burası Abhazya'da en en çok sevdiğim yer. Yazın tam burada bir tane masa oluyor. Bu masaya oturuyorum tam şurada.
Базава тоже был.
А это кто такие кони?
Это карпы.
Карпы?
Да.
Вообще выпрыгивают.
Ты ко мне идешь? Иди, иди, малышку.
Ну, сюда.
Bu benim en sevdiğim bank. Az önce tersten çekmiştim. Şimdi tam onun baktığı yerde ise sürgün anıtı var. Tam arkasında Cumhurbaşkanlığı binası var. Önü aslında normalde korukluklarla kapalıydı ama halk burada biliyorsunuz bir eylem yaptı ve hepsini söktü. Yazın tam buraya oturuyorum. Buradan burayı seyrediyorum. İlginç bir şekilde kimse olmuyor yazın burada. Şu ağaçları yakından göstermek istiyorum size. Kocaman köklerine bakın. Bunun küçüklüğü gerçek mi acaba? Bu heykel Sipa Labahua tarafından savaşta haber alınamayanların anısına yapılıp Devlet Tiyatrosu'na, Abhaz Devlet Tiyatrosu'na hediye ediliyor. Bu sanatçı bizimle de birlikte Türkiye'ye gelmişti. Çok sinirli biri. Merhabalar. Bugün Abhazya'daki 4. günüm. Şimdi vesikalık fotoğraf çektirmeye gideceğim. Elimdeki vesikalıklar uymuyormuş evraklarım için. Hep gittiğim bir yer var. Önceden fotoğraflarımı da çektirdiğim. Çok seviyorum, eski bir yer. Şimdi oraya gittiğimde çekeceğim size. Kardeşim en sevdiğim yerleri sormuş bana. En sevdiğim yerlerden birisi orası. O fotoğrafçı.
Не бойся, подожди. Спиночку. О, дышать можно.
2 минуты шамом дала.
Дыши, не бойся. Все у нас нормально. Так, это <laughs> пушистик. Подними. Губки сильно не поджимай, как вот так, все, как ты обычно держишь. О.
А ничего страшного.
Да, еще какой? А?
Ой, какой красавчик. Merhabalar tekrar. Gerçekten kendimi hiç görmeden çekiyorum şu an. Nasıl göründüğüme dair, yani ne gördüğümüze dair bir fikrim yok. Böyle bir takım flulara falan düşmeler olabilir. Kusura bakmayın. Bugün MVO'ya gideceğiz. Benim burada en sevdiğim yerlerden biri Abhazya'da. Yazın özellikle geldiğimde bütün akşamlarımı neredeyse orada geçiriyorum gezip işte içerisinde. Ağustos'ta falan muazzam bir ateş böceği kaplıyor orayı. Biz geçen yaz değil, ondan önceki yaz ben Osetya'ya gidip döndükten sonra Osetya'ya gittiğimde bana yardımcı olan Şeyma ile birlikte işte MVO'ya gitmeye başladık. Akşam ateş böceklerine bakıyoruz, orada vakit geçiriyoruz. Sonra bir akşam birlikte dönerken bir ses duymaya başladık. Hava karardı. Ateş böceklerini beklediğimiz için saat 8'den sonra hava kararmaya başladı. Ve karanlıkta yürüyoruz. Çok garip bir ses geliyor, böyle ağır nefes sesi gibi ama bir taraftan da bir şey sürtünüyormuş gibi. Ben dedim ki burada bir hayvan var. Şeyma dedi ki yok dedi, borudan su akıyor. Çünkü su sesi de geliyor aynı anda. Bence boru o sesi çıkartıyor. Biz böyle o MVO dediğimiz yerde işte bir sanatoryum, yani tatil alanı gibi böyle kocaman yıllar önce yapılmış. İçerisinde böyle otellerin, kafelerin, işte restoranların falan olduğu bir yer, bir alan ama böyle Sovyet ekolüyle yapılmış. Yani şimdi yenileniyor işte. O yüzden hatta böyle gitmekte tereddüt ettim, çok değiştirmişler midir diye. Öyle bir alan yani, yeşilliklerin içerisinde binaların olduğu falan bir yer. Böyle küçük bir geçit olan yerden geçiyoruz ve o ses geliyor. İkimiz de böyle durduk. Ben dedim ki burada bir hayvan olduğuna eminim ben. Bir şey var şurada falan. O dedi ki bence kesinlikle boru. Ve böyle <laughs> ışığı tuttuk içeriye. Ve böyle bir tane ayıyla yüz yüze kaldık.
Bir tane küçük odanın içinde bir ayı yani. Ama o kadar tuhaf bir yerde ki bugün gidince oradaysa eğer yani yeri hala çekeceğim. Ayı herhalde orada değildir. Tabii acayip moralimiz bozuldu. O kadar küçük bir alanda gece ayının olmasına yani. Ben bunu gidip sordum şehirdeki hani daha böyle o tür şeylere tepki verebilecek arkadaşlarım. Orada niye bir ayı var diye. Bu ayı turistlere sergilenen bir ayıymış. Başka bir bölgede yani Sohum'da değil tabii. Sonra insanlar buna tepki göstermişler ve devlet o ayıyı almış ellerinden. Sonra da doğaya salın falan demişler. Doğaya salmışlar. Fakat doğada büyümeye alışık olmadığı için hayvan geri dönmüş. Yani gitmiyormuş. O yüzden de orada bakıyorlar yani. Bakıyorlarmış hayvana. Yani böyle bir tuhaf bir şey <laughs> yaşamıştık. Şimdi oraya da bugün gidip çekeceğim size.
Он не скажет.
Şok oldum. Hayvan hala burada.
Поэтому очень прошу, пока они бензопилу убрали, пусть он подойдет.
Yemek veriyormuş bakıcısı. O yüzden hani yanına çok yaklaşmayın dedi.
Видите, нервничает, бегает туда-сюда.
Sinirleniyormuş. O yüzden uzaktan biraz çekiyorum ama turist hanım Rus bayrağı giymiş turist hanım. <laughs> Çekmeye devam ediyor. Köpekler. А чем вы его кормите?
Мясо, фрукты, овощи, орехи, семечки. Вот сегодня у него каша, курица, ну, кусок, виноград, семечки. Утром было сгущенное молоко и моцарелла.
Oh. <laughs>
Короче, примерно так.
Поняла.
Да.
Спасибо вам.
Вчера арахис вместо семечек. Ну, чередуем, в общем.
Поняла. Ой, о, senin kapısı var baksana. <laughs>
Скажите время.
Сейчас. Час 20.
Спасибо.
Пожалуйста.
Abhazya'da kaç kere kaçırıldın? <laughs> Bu korkunç soruya cevap vermek istemiyorum. Abhazya'yı tek bir kareyle anlatmak zorunda kalsan hangi fotoğrafını seçerdin? Karlı bir fotoğrafım var, onu seçerdim. Kışın çekmiştim tam böyle sahilde. Ama onun yanına bir tane daha koyun deseydiniz bir tane daha koyardım. Fotoğraf çekmek için Abhazya'da en iyi zaman dilimi ve mekanlar hangileri? Bence Ekim ayı çok güzel bir ay. Yazın da çok güzel. Yani çekmek istediğiniz şeye bağlı. Bir turizm canlanıyor yazın. Onu çekmek isterseniz yazın o tür şeyleri çekmek için uygun. Bence müthiş kalabalık oluyor ve çok pahalı oluyor kiralar. Konut sorunu artıyor çünkü çok fazla turist geliyor. Ben o yüzden yazı artık çok burada sevmiyorum. Yani yaz biterken artık böyle buranın kendi yerli insanları, yerel insanları dolaşmaya, eğlenmeye başladığında, yani Ekim'e, Eylül sonu, Ekim gibi gelmeyi seviyorum. Hem hava çok güzel oluyor, yumuşamış oluyor, gölgeler uzuyor falan, benim sevdiğim bir zaman. Şehrin, yani ülkenin tamamında kış için hiç önermiyorum yani gelmeyi. Çünkü çok yoğun yağmurlar var. Renkler çok bulanık, böyle çamurlaşıyor. Burada ben hani ilk geldiğimde çok hayal kırıklığına uğramıştım kışın geldiğimde. Öyle hani renk bu kadar yeşillik, renkli bir ülkenin o kadar renksizleşeceğini düşünmemiştim. Yani fotoğraf için söylüyorum bunu. O sebeple kışı tercih etmiyorum. Ama mesela şimdiki şu an birkaç gün önce Ritsa'ya kar düştü. Ritsa bence karda muazzam oluyor. Hatta Janet'i götürmüştüm kar yağdığı zaman Ritsa'ya ve halüsinasyon gördüğünü zannetmişti. Gölü gördüğü zaman. Bu da benim kardeşim işte. Abhazya'da senin gibi bir sanatçının bile kendiniz gelip görmeden size bunu nasıl anlatırım? Benim gibi bir sanatçının mı? Neredeyse övecekmiş beni. Neyse. Kendiniz gelip görmeden size bunu nasıl anlatırım dediği bir an ya da bir yer var mı? Akarmara. Yani çok değişik bir yer. Terk edilmiş bir maden fabrikası ve şehri. Bilmiyorum, bana çok büyülü geliyor orasını görmek, yani orada olmak. Çok etkileniyorum. Oraya gitmek, orayı anlatamam yani, gidip görmek gerek bence. Bence Ritsa, kışın Ritsa da öyle ya. Çok farklı bir yer. Yani nereleri tercih edersin kısmında şunları söylemedim. Bence Abhazya'nın her yerinde ayrı ayrı fotoğraf çekilebilir ya. Zaten küçük bir ülke yani. Bütün ülkeyi gezip çekebilirsiniz. Bir Abhaz karaoke barında çaldırdığım <laughs> ilk şarkının adı nedir?
Arap kızı. Janet'i burada bir karaoke'ye götürmüştüm ve insanlara saatlerce İbrahim Tatlıses'ten Arap kızını arattırıp onunla karaoke yapmıştı. Abhazya'ya ilk gelen biri nelerden sakınmalı? Çaça'ya dikkat. <laughs> Kendisi de bunu deneyimlediği için çaça'ya dikkat yazmış. Çaça buranın yerel içkilerinden birisi. Genelde evlerde yapılıyor ve alkol oranı çok yüksek. Güzel olanı çok rahat ve neşeli içiyorsunuz ama muazzam çarpıyor. O yüzden de insanlara çok içme, aman dur ya yeter bence falan deyip uyarmak durumunda kalıyoruz. Mutlaka her gelen bir zaten maymun olmuştur yani çaçayla diye düşünüyorum. Bunun dışında benim yani uyaracağım, aman dikkat diyeceğim diğer şey, burada bütün yemeklerde kinza var. Taze kişniş ve bu bazı insanların asla yiyebildiği bir şey değil yani. Çok rahatsız oluyorlar tadından. Salataların içinde, yerel yemeklerin içinde her yere kişniş koyuyorlar. O yüzden de mutlaka bir şey yemeden önce kişniş yemediğinizi belirtmeniz gerekiyor. Ben bir tanesinde ilk geldiğimde çok böyle <laughs> yoğun bir şekilde bir Abhaz yemeği yemiştim ve gerçekten serum aldım akşam, yani midemi öyle bozdu. Ama yıllar geçti ve ben hani şu an çok alışığım kişnişe. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Çok seviyorum. Yani İstanbul'da da böyle kişniş alıyorum sürekli manavdan. Hatta sürekli şey diyorlar. Hanımefendi o maydanoz değil kişniş falan diyorlar. Ve diyorum biliyorum ben bunu yiyorum. Domatesin falan yanına her zaman koyuyorum. Yani çok seviyorum kişniş şu an. Ama önceden asla yiyemiyordum. Hatta burada artık böyle işte hani ne yapıyorsunuz, iyi misiniz deyip böyle bir iki şat çaça içip hani hiç sarhoş olmadan <laughs> hayatıma devam edebiliyorum. Sanırım buraya gelip gittikçe şeyim değişti. Yani genetiğimle oynadı arkadaşlarım. Abhaz arkadaşlarım. Kardeşim de şöyle bir soru sormuş. Abhazya'da hiç arkadaşım var mı? Var tabii ki.
Давай чай.
Я снимаю.
Уара нас ателефон узыркуату хәыҷык улацәажәеит Ҭырқәтәыла.
Патрус.
А? А, ҟалома? А, илыҭиа? А, Денеф, сейчас с тобой вот хочет наш сосед, прекрасный парень Джек, хочет поговорить с тобой.
Патрус.